Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün Enderman hakkında bilinmeyen on şey inceleyeceğiz. İyi seyirler. Eğer Game Mode üçte yani Spectators modunda Enderman'in içine girerseniz Enderman'le beraber hareket eder ve onun gözünden dünyayı görürsünüz.
Çık lan içinden, çık çık. Ağzını açarım.
Enderman'in etrafını iki blok yükseltip altına da bir ağ koyarsanız Enderman hareket edemez ve ışınlanamayacaktır.
Ne oldu lan, ışınlandım. <laughs>
Enderman'lerin gözleri çok özeldir. Görünmezlik iksiri alsanız bile gözleri hala gözükür.
Beni göremiyor ki, göremiyor ki. Hey.
Enderman'lerin çıkardığı bu garip sesleri anlayamayız. Fakat normalde İngilizce ve anlamlı kelimeler olan here, here, what's up, this way, forever ve ah, uh gibi seslerdir. Normal bir düzlük alanda Enderman'lere ok isabet etme oranı sıfır gibi bir şey. Hatta onlara namluyu tuttuğunuz andan itibaren ışınlanmaya başlıyorlar. Enderman'ler, Slenderman'lere benzeyen hatta onlara bakılarak yapılan yaratıklardır. Minecraft'ın Xbox üç yüz altmış Edition sürümünde Enderman'e baktığımızda Slenderman'e bayağı benzediğini anlamak mümkün. Enderman'ler kendisine can açısından zarar vermeyecek yumurta ve kar topuna bile kendisine değmesine asla izin vermez. Kafanıza bal kabağını taktığınız andan itibaren Enderman'in gözüne istediğiniz kadar bakabilirsiniz. Çünkü size hiç zarar vermeyecektir. Evet arkadaşlar, Enderman hakkında on bilgi verdiğimiz videomuz sona erdi. Beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmayı unutmayınız. Bu arada tam şu an ekranda çıkan tavuk hakkında bir on bilinmeyen şey videosuna da videonun üzerine tıklayarak gidebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.